Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Selamünaleyküm herkese. Bugün de ne yapıyorum? Görüldüğü gibi hamur işiyle uğraşıyorum. Bugün de şöyle tavada bir gözleme yapalım. İyisinizdir inşallah. Allah herkese iyilik, sağlık versin. Şöyle küçük küçük açalım. Hamurumu yoğurdum, gittim, işlerimi hallettim. Sağlık ocağına gittim, işim vardı. Şöyle hamurumu göstereyim. 14-15 beze kadar, öyle fazla değil. Şu da içim. Buna normal beyaz peynir koydum biraz. Biraz lor koydum. 2 baş soğan koydum. Karabiber koydum. Toz biber koydum. Bir yardım demet kara maydanozunu koydum. Şöyle canımız çekti. Değişiklik olsun. Tavada yapacağız. Gözleme tarzı böyle. Şöyle yeterli, bu kadar bu kadar açalım. Zaten küçük küçük aldım. Şöyle peynirimizi. Loru sade koymadım. Biraz peynir koydum. Lor sade oluyor tek başına. Biraz da peynirle. Hatta evinizde eğer şey varsa daha güzel olur. Kaşar tarzı böyle mesela kaşar rendelediğin zaman tutar. Lor çok sade oluyor. Şöyle yapalım. Böyle böyle. Şöyle kenarlarını da kapatayım. Şeval de yavaş yavaş pişirsin. Bismillah de koy bakalım şevalını. 2 tane alır mı? Bir koy onu. O biraz büyük gibi. 2 tane almazsa bir tane pişirelim. Tavamız aslında çok orta tava da biraz büyük yaptık şeyleri. Isınmış mı? 2 tane alıyor mu? Ayağına terlik şey yap. Maşa al oradan. Elin yanmasın. Şöyle 14-15 beze yaptım. Hamurunu sorarsanız su, tuz, un. Maya falan. Mayasız zaten biliyorsunuz öyle gözleme hamurla mayasız olur. Şöyle yapalım biraz. Vallahi dışarı çıktı, sabah kar yağmış arkadaşlar ama şu an erimiş, hava da çok güzel. Biz gelirken şöyle bir attı ama çok da öyle şey yapmadı. Ayarını ne orta yap ne çok yap. Orta böyle. Yani şey yapma. Ne az ne çok. Yakan. Şöyle pişirelim biraz. Şöyle alıp bir pişirirken göster. Böyle bir tane de tepsi koy. Büyük tepsi koy. Küçüğü, en küçüğü çok ufak olur. Bir şey var ya fırın tepsilerimiz.
İnşallah yaza bir tane şey alırsam elektrikli. Elektrik tüplü olan var arkadaşlar. İkisi de aynı şey oluyor. Küçük böyle saçlar oluyor elektrikli. Hem tüp kullanıyor hem elektrikli kullanıyor. Yazın böyle balkona falan koy, güzel olur aslında. Koyayım bir tane. İyi, tamam. Şöyle yavaş yavaş pişsin, yakmadan. Ne yapalım? Değişiklik olsun bir de. Altları şöyle hafif kızardı mı? Peynir de, lor peynir de çok kuru değilmiş. Şeyle koyduğum zaman arkadaşlar bunu böyle oradan yağdan versin inşallah az az da yağ koyayım. Şuraya koy. Güzel olur. O değil, o değil. O margarinden. Şuraya koy. Şöyle az az atalım. Güzel olur. Az az koyacağım. Yakma. Bir tane yeter, iki tane fazla oluyor. Bak olmuyor. Olur da ben biraz büyük aç yapmışım bezeleri.
Alt üstü kızardı mı? Altı nasıl açık mı? İyi iyi. Bu ne aldın? Niye böyle buk buk yaptın? Almıyorsa bir tane koy. Hangi bizim tavayı da alan ya? Bir tanesi alıyor da.
Yok ki.
Şu yağ şey mi yoksa? Öbür tava alıyordu. İki tava yapalım olmazsa.
Ha, öyle. O derin biraz sadece.
Yok yok. Aynı mı? Bak altına.
Bakıyorum ya. Çok büyük yapmışsın.
Büyük yapmışsın biraz önce. Dur altına.
Anladım daha doğrusu.
Ufak ufak şeylerini büyük yapmışsın aslında.
Açmayı büyük yapmışsın.
Benim kamera hangisi şu? Arkadaşlar şöyle göstereyim. İki tava koyduk. Çabuk olsun diye. Şöyle alt üstü işte pişiyor. Şöyle. Şöyle bakalım. Heh, şöyle. Bak böyle pişmesi lazım. Ne yanacak ne çiğ kalacak. Orta. Heh. Şöyle yapalım. Neyse biz şöyle devam edelim. Size böyle tekrarını göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrar merhaba. Gözlemelerimiz bitti. Bayağı da oldu. 6-7 tanesini dükkana gönderdik. Gayet de güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz inşallah.